Tanı koymak zor mudur bu hastalığa? Nasıl koyuyorsunuz?
Romatizmal hastalıklarda aslında hepsinde, tabii biz öncelikle bir dahiliyeciyiz. Dahiliye üzerine romatoloji ihtisası yapan hekimleriz, romatologlar olarak.
Evet.
En önemli olay hastanın öyküsünü dinlemek. Ağrıyı oluşturan sebepleri ortaya çıkarmak, <clears throat> işte artıran azaltan sebepleri ortaya çıkarmak gibi. Yani bir anamnez almaktır, hastalık öyküsü almaktır. Bizim için oldukça önemli. Bununla birlikte hastanın muayenesi, ayrıntılı muayenesi önemlidir. Hatta geçen bir hastam dedi ki ben dedi eklem muayenesi için geldim. Siz beni hani soydunuz, tüm muayenemi yaptınız. <laughs> Böyle dolayısıyla çünkü organ tutulumu ya da herhangi bir bulgusu var mı diye tüm sistemi muayene etmeniz gerekiyor. Bu önemlidir. Özgeçmiş bilgisi önemlidir. Hem hastanın eski hastalık hikayeleri önemlidir, hem de ailesinde genetik geçişte olabileceğini düşündüğünüz hastalıklar var mı? Kronik müzmin hastalıklar var mı? Bu önemlidir. Bazen endokrin hastalıklar önemli olabiliyor. Diyabet gibi, tiroid bezinin az çalışması gibi bizim hastalıklarımızı çok etkiler, az ya da çok çalışması. Bizim birçok eklem hastalığımızda karışabilir ya da romatizmal bazı belirtilere yol açabilir. Bunlar hepsi tabii önemli. Testler olarak tabii basitçe işte kan testleri, biyokimyasal testler yapıyoruz. Ancak özellikle otoimmün bağ dokusu hastalıkları dediğimiz bir grup hastalıklarımız var. Bu kişinin bağışıklık sisteminin kendi dokusuna karşı da cevap vermesidir. Hani birisiyle normalde savaşır değil mi bağışıklık sistemi? İşte yabancıyla savaşır, işte virüsle, bakteriyle savaşır. Hani birinin biriyle dövüşürken böyle kendine de arada tokat atması gibi bir şey bu. Dolayısıyla hani buna ait antikorları göstermek açısından yaptığımız bazı immünolojik testlerimiz var. Onları yapabiliyoruz. Organ tutulumlarını daha iyi gösterebilmek için ileri inceleme testlerimiz de oluyor.